Bugün size Aktif Nibble Kontrol özelliğinin aktif edilmesini anlatacağım. Ford Mondeo beşinci jenerasyon araçlar için e, Aktif Nibble Kontrol özelliğinin aktif edilmesi şu şekilde oluyor. Öncelikle isterseniz Aktif Nibble Kontrol nedir bunu anlatayım. Elektrikli direksiyon sistemi üzerindeki bir özellik bu. Yoldaki taş, çukur veya e, su gibi küçük engelleri ters yönde tork uygulayarak direksiyon simidi üzerinde hissetmemenize e, yardımcı oluyor. E, yani şöyle küçük küçük engelleri direksiyon simidi üzerinde e, engelliyor ve size daha rahat bir sürüş konforu sağlıyor. İşlemi şöyle yapacağız. ForScan programı üzerinden e, P S G M yani e, direksiyon sistemi modülüne bağlanarak buradan e, bir parametredeki değeri değiştireceğiz. Şimdi bağlantımızı yapalım. Kontağı açtık. ForScan uygulamasını açıyoruz. Gelen uyarıya evet'e bastık ve High Speed'den Middle Speed Can'e aldık O B D cihazımızı. Tamam'a bastık. Evet, şimdi bağlantılarımız tamamlandı. Şimdi Configuration and Programming kısmından P S G M'yi bulacağız. Pardon, geçtim. Ha, şurası. Tamam diyoruz. Ee, bu değerlerin fotoğrafını bir çekin işlem yapmadan önce. Eğer bir sorun olursa daha sonra tekrar e, bu değerlerin aynısını girebilirsiniz buraya. Şimdi yapacağımız değişiklik şöyle. yedi yüz otuz sıfır bir sıfır bir bloğundaki e, sekizinci basamağı bir yapacağız, sıfır olan değeri. Yani yedi yüz otuz sıfır bir sıfır birin sekizinci basamağı bakın sıfır burada. Bunu silip bir yapıyoruz. Ve Write butonuna basıyoruz. Evet diyoruz. Kontağı kapatıp açıyoruz. Tamam'a bastık. Evet, işlem tamamlandı. Ee, Aktif Nibble özelliği şu an devreye girecek.
E, bunu şöyle test edebiliriz ama muhtemelen fark edemeyeceksiniz siz. Yani bozuk bir yol gerekiyor ve burada yine e, direksiyon simidindeki titreşimleri ölçen bir cihaz lazım ama e, özellik şu an devrede. Bu şekilde kabul edebiliriz. E, direksiyon sistemi üzerindeki sistemlerle ilgili e, Ford'un şöyle bir videosu var. Burada Active Nibble Control ve e, Pull Drift Compensation ve Torque Steer Compensation gibi özellikleri anlatıyorlar. İsterseniz onu kısaca bir göstereyim ben size. Şöyle.
You might be interested to know that your steering system may actually help increase your car's efficiency, and that could save you money at the pump. In fact, it can also enhance steering control when you're driving on gravel or twisting roads, or when you're going slower, or doing something like parallel parking. Because your electric power assisted steering, or E PAS, uses an electric motor instead of a hydraulic pump, steering control can be programmed, allowing for technology such as pull drift compensation and active nibble control. Pull drift constantly adjusts to things on the road that can cause your car to pull to the left or right.
E, Pull Drift Compensation, bu özellik zaten e, bizim araçlarımızda var. Bunu açmamıza gerek yok. Biz sadece bugün Active Nibble Control özelliğini açacağız.
Compensation and active nibble control. Pull drift constantly adjusts to things on the road that can cause your car to pull to the left or right. And active nibble control, funny name, right? Can help reduce tire vibrations. And because the system is continually learning, E PAS can adapt and compensate for conditions that cause the vehicle to be pulled to the left or right. And because E PAS is an automatic system, you don't have to do anything. Your steering will adjust as needed.
Evet, video bu kadar. Ee, gördüğünüz gibi sistemin özelliği de bu şekildeydi. Biz o özelliği aracımızda açtık.